Esme'nin Adil'i korumak amaçlı Şerif'i vurmasının ardından, dizide olaylar duygusallık yönünü intikam ve hesaplaşmayla değiştirdi. Analize geçmeden önce, eğer siz de Adil'in Şerif yüzünden hapse girip, Esme ve Eleni'ye hasret kalmasını istemeyenlerdenseniz, videomuza bir beğeni atın, sayımızı gösterelim. Esme'nin Şerif'i vurmasının ardından savcının bizzat olay yerinde olması nedeniyle Adil, silahı alıp kendi parmak izini silahta bulundurarak, suçu üstlenecek. Şerif'in yaralanmasının ardından hemen olay yerine polis eşliğinde ambulans sevk edilirken, Şerif hastaneye kaldırılıp ameliyat olacak, olayın ardından savcı Feride Adil'e inanmayıp gerçek faili araştıracak. İki bölüm Şerif yoğun bakımda olurken, Oruç onun arkasındaki finansal gücü araştıracak. Oruç, Şerif'i finanse eden kişinin Melina olduğunu öğrenecek. Konuyu aile fertlerine anlatacak olan Oruç, Şerif'in Melina ile geçmişten gelen karanlık bağlantısını da öğrenmiş olacak. Öte yandan, Adil'in tutuklanmasının ardından, abisini kurtarmak isteyen Fadime, İso'yla evlenme kararı alacak ve dizide düğün olacak. Eleni, Oruç'un Sevcan'la nikah masasını terk etmesinden sonra onunla konuşacak ve ikili birbirlerine yakınlaşacak. Eleni'yi düğün esnasında dansa kaldıracak olan Oruç, herkesin içinde Eleni'ye olan aşkını ortaya koyacak. Bu arada Sevcan boş durmayacak, Oruç'tan yediği darbeyi hazmedemeyip, geçmişle ilgili her şeyi Adil'e anlatacak ve kendince Adil'i fırtınalara karşı kışkırtacak. Ancak Adil gerçeği öğrendikten sonra sakin kalacak ve Şerif'e bir şey yapmayacak. İki bölüm içinde Adil silahı bulacak ve Esme'yi bir nebze de olsa Şerif'in şantajlarından kurtaracak. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gelecek videomuzu kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.